Herkese günaydın. Bugün yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üç Salı, ikinci işlem günü. Dün bankacılık endeksine bakmıştım ve burada hem endekste hem de bazı banka hisselerinde bazı fikirlerimi paylaşmıştım. Şimdi dünkü kapanışlar sonrası bugün piyasalar açılmadan genel duruma bir bakalım. Endeks yani XBank dört bin altı yüz seksen bir nokta yetmiş altıda kapatmış. Bir önceki kapanışında biraz altında bir kapanış gördük. Burada bazı seviyeler var. Yukarıda ilk planda yukarıda dört bin sekiz yüz on bandı önemli. Aşağı harekette de dört bin beş yüz seksen dokuz, dört bin beş yüz doksan, yani buradan bahsediyorum. Burayı takip etmek gerekecek ki burası da elli günlük ortalamasının üzerinde. Eğer çıkış trendinin devam ettiğini görürsek o zaman da dört beş bin yüz yirmi beş seviyesine bakmak lazım. Olur da burası geçilirse yükseliş trendinin devam edeceğine dair sinyalleri de almış oluruz. Ancak günlükte R S I henüz geçilmiş değil, bakın. Hala düşüş devam ediyor. M A C D'ye de baktığımızda hala yukarı yönlü bir hareketi göremiyoruz. Şimdi dün bankacılık hisselerinde neler olmuş, artan azalan hangileri bir bakalım. Akbank'ta yüzde bir nokta doksan dörtlük bir artış olmuş. Onun dışındaki bankaların hemen hemen hepsinde, e, yaklaşık yüzde bir ve biraz daha üzerinde bir, e, düşüş söz konusu. Şimdi öncelikle Akbank dedik. Akbank'tan başlayalım bakmaya. Dünü on sekiz otuz beş ile kapatmış Akbank. Burada da Akbank için on yedi elli dokuz aşağıda, yukarıda da on dokuz doksan dokuz yirmi seviyelerini takip etmek lazım. Şimdi, e, Akbank açıkçası ben bugün biraz daha hareketlenmesini bekliyorum. otuz Mart'taki temettüsünden dolayı, temettü veriminden dolayı. Burada tabii şu, e, yirmili seviyelere gelmeden önce bizim için aslına bakarsanız on dokuz yirmi kısmı da önemli. Dolayısıyla buradan buraya doğru bir çıkışı ben bugün bekliyorum. İğne atma şeklinde de olabilir ama benim beklentim o yönde olacaktır. Tabii Akbank yatırımcısının veya kısa vade düşünenlerin temettü konusundaki, temettü alma konusundaki, e, niyetlerine bağlı olarak bu değişkenlik gösterecektir. Dün Akbank'ın Nisan kontratında da yukarıya doğru bir, e, çıkış oldu. Hatta yirmi iki Mart'tan itibaren kontratta da, e, yukarı yönlü bir çıkışı görüyoruz. Dün de sayarsak dört günlük bir çıkıştan bahsetmiş oluyorum. Akbank'taki durum bu. Garantiye bakalım. Garantide de bir gerileme var. E, her ne kadar yirmi iki Mart'ta R S I'ni kırıp yukarıya yönlenmiş olsa da bir pullback yapmış durumda. Burada da yirmi yedi kırkı kırması önemli yukarıya doğru hareket için. Eğer burayı kırarsa da beklenti yirmi sekiz yetmiş dört. Gün içinde garantide de pozitif yönlü bir hareket görülebilir. Ee, Burada temettü gibi bir durum söz konusu değil ama hisseye bakmak lazım. Yapı Kredi'ye bakalım. Yapı Kredi'de e, teknik anlamda göstergeler aşağı yönlü. Şu anda da baktığımızda e, dün belirttiğim bandın içerisine dünkü kapanışta girmiş durumda. Yani şu anda on nokta on beş T L civarında. E, elli günlük ortalamasının altında bir kapanış göstermiş ve e, bu bantta zaten belirlediğim bantın en alt e, kısmında yüz günlük ortalaması, yani burada dokuz seksen sekiz dokuz seksen yedi seviyesini oluşturuyor. Dolayısıyla burada buraya e, doğru bir, yani dokuz seksen sekizlere seksen beşlere gelen bir gerilemeyi görebiliriz. Aksi durumda da ilk planda bekleyeceğimiz yer, yani benim beklediğim yer on nokta sekiz civarıdır. Ama şu anda teknik anlamda dediğim gibi göstergeler aşağı yönlü. Yukarıya doğru yönelişte de, yani Yapı Kredi'nin yukarıya doğru hareketini görmemiz için de on bir seksen beşi on bir seksen dördü geçmesini beklerim ben. İş Bankası'na bakalım. İş Bankası'nda da teknik göstergeler aşağıya doğru yönelmiş durumda. Yukarıya doğru bir hareketi şu anda yani teknik anlamda göremiyorum. İş Bankası'nda da üç Nisan'da bir temettü durumu söz konusu. E, şu anda e, İş Bankası için on üç altmış ikilik bir kapanış söz konusu dün. on üç elli yedi, on üç elli iki seviyesi de, hatta şurada bir e, yirmi günlükle elli günlük ortalamasının arasındaki bu banda da dün girebilir demiştim. E, bu banda hala girme durumu söz konusu. Ama eğer buradan yukarıya doğru bir hareket başlarsa bugün görürsek o zaman da on beş nokta onu e, takip etmemiz gerekecektir. Şimdi şu seviye, bakın daha önce de dün de bahsettim. Şu seviye burada da denenmiş, e, test edilmiş. Dolayısıyla şu anda da buradayız. Dolayısıyla on üç elli e, seviyesi önemli. Dolayısıyla buradan yukarıya yönlü bir hareketi belki bugün çok küçük çapta görebiliriz. E, dolayısıyla orayı da takip etmek gerekecek ama dediğim gibi bana göre yani teknik anlamda bu biraz daha aşağıya doğru gidecekmiş gibi görünüyor. E, burada da önemli konu on beş sıfır sekizin geçilmesinin gerektiği. Dolayısıyla İş Bankası'nda bu bantlar aralığını takip etmek uygun olacaktır. Benim kişisel görüşüm bugün Akbank'ta bir hareketlilik, gör-, yukarı yönlü, yani pozitif yönlü bir hareketlilik göreceğimizi düşünüyorum. E, volatilitenin yüksek olduğu dönemler, e, yüksek pozisyonları e, alırken dikkat edilmeli. Hatta mümkün olduğunca olmaması gerektiğini de düşünüyorum. Risklerimizi yöneterek bu piyasalarda ayakta kalmamız e, ancak e, sağlanabilecek. Dolayısıyla risklerinizi daha iyi yöneteceğiniz, e, yönetebileceğiniz, yönetmeyi başarabileceğiniz e, bir işlem günü dilerim. Herkese şimdiden kolay gelsin.